Arkadaşlar herkese merhaba. Temizliğimin ikinci gününe hoş geldiniz. Dün banyoyu hallettim. Tuvalet var şurada, orayı hallettim. Yatak odamı hallettim. Bugün de önce salonum, önceliğim salonum. Çünkü salonda çok fazla vakit geçiriyorum. Salonu süpüreceğim, sileceğim. Burada balkonda asılı çamaşırlar vardı. Bunları sepete koydum. Bunları buradan götüreceğim. Tripodumu hazırladım. Hadi başlayalım. Gerçekten evi ne kadar kirlenmesin desem de kirleniyor bir şekilde. Arkadaşlar size bir şey göstereyim. Şimdi şurada, burası vakit geçirdiğimiz alan. Şurada benim televizyonum var. Burayı ben kullanıyorum. Şu karşı koltukta ben yatıyorum. Burada da Engin. Baksana Engin var ya, hayvan ya. Hayvanat bahçesinden kaçmış goril gibi. Var ya, yediğini içtiğini nasıl yere atıyor bak. Böyle Allah'ım abur cubur yemiş bak. Sinir ediyor beni ya. Şu koltuğun üstünde bile var yani. Of ya, sinir ediyor beni. Neyse. Süpürgeyi getireyim de süpürmeye başlayayım. Sonra güzelce bir silerim. Arkadaşlar bu konsol da gidecek buradan. Bu konsol beni çok sinir ediyor. Hatta şöyle göstereyim. Çok büyük ve televizyon çok yüksekte kalıyor. Biz Engin'le konuşup karar verdik. Buraya daha böyle alçak bir tane TV ünitesi alacağız. Bir de ayaklı. Bunun altı mesela kirleniyor. Altını silemiyorum. Koltuklarım da aynı şekilde. Ben 6,5 yıl önce ilk memurluğa atandığımda koltuk aldım. Bak koltukların şeyi yüksek değil. Bakın. Şöyle göstereyim size bir dakika. Kızlar siz siz olun. Bakın. Şu şekil koltuk almayın. Çünkü evde yalnızsanız ve temizlik yapmayı seviyorsanız sürekli bu koltukları çekiştirmek zorunda kalıyorsunuz altınızı silmek için. Yerinizde olsam TV ünitesi, koltuk takımı ve yatak odasının ayaklarını yüksek alırım ki temizliği kolay olsun. Çünkü sürekli çekiştirmek falan insanın belini ağrıtır. Bu benim eve taşındıktan sonra deneyimlediğim bir şey. Tabii sen o zaman bilmiyorsun, yeni atanmışsın, heyecanlısın, bir an önce bir evin olsun istiyorsun. Şahsen ben öyleydim ve gittim. Ya böyle çok fazla yere baktım. Bellona, orası, burası. Bunları ben Zonguldak'ta yerel bir mağazadan aldırdım. Hatta koltukları da görmedim. Çünkü o kadar acemiyim ki 25 yaşındayım. İlk defa eve çıkıyorum. İlk defa koltuk takımı seçiyorum. Böyle katalogdan baktım falan.
İşte modelini beğendim. Hatta kardeşimle birlikte bakmıştık. Dedim bu olsun. O zaman da işte başka bir yerde yaptırıp getireceklerdi. Rengi de bu olsun dedik ve bu modeli beğendik. Bu rengi beğendik. Ama şu anki aklım olsa kesinlikle ilk dikkat edeceğim şey koltuğun oturması, rahat olması, bir de ayaklarının yüksek olması. Çünkü şu şekilde hem çok kötü duruyor, çirkin duruyor. Bir de temizlenmesi kolay değil. Anacığım yani temizlerken koltukları sürekli sağa sola çekiştirmek belim ağrıyor. Sonuçta ben de bakın 50 kiloluk bir kızım yani. O yüzden aklınızda bulunsun koltuk seçerken genç kızlar özellikle çeyizinize falan alacaksanız bu şekilde koltuk seçimine dikkat edin lütfen. Konsol çok önemli. Zaten bu konsolu ben ta Zonguldak'tan getirmiştim. Bunun çok büyük bir TV ünitesi vardı. Hatta ben bunu galiba çekmiştim, vloglamıştım. Bunu da YouTube kanalımda paylaşmıştım. Bunun da gitmesini istiyorum. Bir de bunu 6 yıl, 6,5 yıldır kullanıyorum. Yeter, bir abla vermişti bana. Rengi falan da hoşuma gitmiyor. Bir de açıkçası başkasının verdiği eşyayı artık kullanmak istemiyorum ya. Hani kendim bir de enerjilerini sevmiyorum. Bunu veren abla enerjisi biraz kötüydü, mutsuzdu. Yani şimdiki aklım olsa onun bana verdiği eşyaları almazdım. Mesela halı verdi, perde verdi. Onları hala kullanıyorum ama bunları hadi aldın Zonguldak'ta kullandın 3 yıl, niye bu Aydın'a taşıyorsun? Arkadaşlar fazla eşya almayın. Eşya alacağınıza küçük altın alın. Altınlarınızı biriktirin. Altın biriktirmek daha mantıklı. En azından bir gün bir yerden bir yere gitmek zorunda kalsanız altınlarınızı poşetin içine koyup kendinize götürebilirsiniz ama eşya baş belası yani. Eğer uzun süre bir yerde kalmayacaksanız, evlilik yoksa, bir şey yoksa fazla eşyaya para vermeyin, tavsiye etmiyorum. Neyse şimdi başlayalım temizliğe. İnşallah ben de profesyonel bir YouTuber olurum. Yavaş yavaş arkadaşlar. Edit medit yapmayı öğrenmem lazım. Bunun yıkanması lazım. Bu yıkanacak. Arkadaşlar bu arada ben TikTok'tayım. TikTok'ta da 138 tane takipçim var. Lütfen beni TikTok'tan takip edin. TikTok'tan canlı yayın açabilmem için 1000 takipçiye ulaşmam lazım. Lütfen beni TikTok'tan da takip edin.
Bu arada ben bir aydır Hülya Mizgin'i çok izliyorum. Hülya Mizgin'i de tanımıyordum. Dilan Polat'tan dolayı tanıdım. Zaten Dilan Polat o kadar ünlendi ki kadın kime dokunsa şöhret oluyor resmen. Dilan Polat'ı da Hülya Mizgin'i de onun yanında tanıdım. Şimdi bildirim geldi. Onun bildirimini ben onun seviyorum onu izlemeyi. Yani kendini izletiyor. Dilan Polat da Hülya Mizgin de. Keşke Dilan Polat <laughs> biz de bir kere o yanında görünseydik de bizim de bir sürü takipçimiz olsaydı, artsaydı. Hatta onun yardımcısı var Şule. O şimdi ortalıklardan kayboldu ama onun bile 100.000 takipçisi var. Düşünün Instagram'ında yani. Hani Hülya Mizgin değil pardon. Dilan Polat o kadar ünlü ki takipçi evde çalışan hizmetçisinin bile Instagram'da yani 100.000 takipçisi var. Yanındaki herkesin bir sürü takipçisi var. Yani dizi film gibi resmen. Bakalım sonları ne olacak? Şu anda çöküş başladı. Yani keşke böyle olmasaydı. Olan Dilan Polat olacak. Çünkü vitrin, görünen yüz olduğu için, vitrinde Dilan Polat olduğu için kimse Engin Polat demiyor. Kimse bak kaynanası, kayınpederin ismini kullanmıyor. Herkes Dilan Dilan diyor. Yani ne kadar çok göz önündeysen o kadar saldırı oluyor. O kadar hedef haline geliyorsunuz maalesef. Bence krizi iyi yönetemedi Dilan Polat. Bence Dilan çok yanlış yönetti. Çok iyiydi. 7 milyona ulaşmıştı ama çok yanlış yönetti. Çok yanlış şeyler yaptı. Keşke böyle yapmasaydı. Kendi halinde bir influencer ya da bir iş kadını olarak devam etseydi. Neyse beni hiç ilgilendirmiyor. Orası onların bileceği iş. Neyse arkadaşlar dediğim gibi lütfen beni takip edin. Şimdi ben temizliğime başlıyorum. Arkadaşlar bu tripod çok sağlam durmuyor. 500 TL para verdim yani. Lütfen sabit dur lütfen. İlk defa tripod kullanıyorum. Yani o yüzden tam olarak yeni yeni çözmeye çalışıyorum. Neyse yani bu ev benim özgürlük alanım arkadaşlar. Benim kaçışım yani. İşten sıkıldığımda, insanlardan sıkıldığımdan, hatta Engin'den bile sıkıldığımda burası benim kaçış alanım. En sevdiğim şey şu koltuğa uzanıp yanıma kolamı, çerezimi, cipsimi, yemeğimi alıp ayaklarımı uzatıp kendimi dünyadan ve insanlardan soyutlayıp Netflix izlemek, yani YouTube izlemek, bir şeyler izlemek. Televizyonumu da çok seviyorum. 2 yıl, 2,5 tam yok 2 yıl önce 4,5'a falan aldım. Şimdi 20 bin lira falan. O yüzden benim bir tane bir an önce TV, alçak bir TV ünitesi almam lazım. Çünkü deprem olduğunda bu düşerse ben biterim yani. Şimdi ne yapıyoruz? Kolonyayla sehpalarımı silmek istiyorum. Ben hep kolonya ile siliyorum. Kolonyam da bitti. Evet. Temizlik benim işim. Kadir Ezildi'nin programı vardı ya. Temizlik benim işim diyordu. Bu Engin'in sehpası. Şöyle Engin'in başucuna koyuyorum.
Dün Engin'le Diyanar'a gittik. Bana 4 tane kitap aldık. 300 TL tuttu. Engin'in suratı çok asıldı. Yani sen sevgiline de 4 tane kitap almışsın. Çok mu ya? Allah aşkına. Birazdan kitap videosu da yapmak istiyorum. Ve Efeler Belediyesi'nin düzenlediği kitap günleri vardı. Hatta Ahmet Kulin ve Ayşe, Ahmet Kulin mi? Ayşe Kulin ve Ahmet Ümit gelmişti. Onlarla da fotoğraf çektim. Oradan belediyenin bedava dağıttığı kitaplar vardı. Onlardan da bir poşet kitap verdiler. Bir tane kitap videosu vlog yapmak istiyorum. Bu sehpa çok kirli. Çünkü buna ben dün Engin bitki çayı demlemişti. Onu döktüm maalesef. O yüzden çok kirli. Of. Kızlar, size tavsiyem, eğer bir gün evlenirseniz evleneceğiniz kişiden size çok güzel bir ev tutmasını ve evin de kapalı balkon olmasını isteyin. Yoksa diğer türlü evlenmeyi kabul etmeyin. Çünkü kapalı balkon hayat kurtarıcı. Bütün fazla eşyalarınızı, görünmesini istemediğiniz eşyaları oraya koyarsınız ya da 3+1 ev isteyin. Evet, tertemiz oldu. Tertemiz oldu, tertemiz oldu. Arkadaşlar, şimdi bol çamaşır suyulu bir su yaptım. Güzel bir sileyim yerleri. Şuradan başlayayım. Işık çok kötü burada ya. Of. Bu arada arkadaşlar, bu ev beni hayattan soğuttu. Niye diyecek olursanız, gürültü geliyor değil mi size? Bu evi ne kadar temizlersem temizleyeyim, yol üstü olduğu için o kadar gürültü ve toz oluyor ki ana yol, bak size göstereyim. Bakın şurayı açayım. Hatta tozu engellemesi için perde astırmıştım. Perdeler de eskidi. Bir dakika. Benim bir an önce bu evden kurtulmam lazım. Şimdi evimin neden bu kadar tozlu olduğunu size göstereceğim.
Gördünüz değil mi? Yol üstü bu ev. Ne kadar temizlik yaparsam yapayım ertesi gün toz oluyor. Balkonlar toz oluyor. Balkonlardan eve toz geliyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ben de isterdim bir sitede sessiz sakin bir muhitte sitede oturmayı. Ah parasızlık, ah parasızlığın gözü kör olsun. Acilen TikTok'tan para kazanmam lazım. Gerçekten 10 bin olursam canlı yayın açabiliyorum. O zaman hediye falan atıyorlar arkadaşlar. YouTube çok uğraştırıcı. YouTube'dan para kazanamıyorsun ama önce TikTok'tan. Lütfen beni TikTok'tan takip edin. Görüşmek üzere. Şimdi de mutfağı silip süpüreceğim. Ay mutfak çok kirleniyor ya. Mutfağımı da hiç sevmiyorum var ya. Bir kadının en büyük problemi mutfağı. Bence mutfak çok önemli. Şurayı da süpüreyim. Şimdi süpürdüm. Halıyı kaldıracağım. Kadın olmak zor, kolay mı? Evde kalmak, kadın olmak kolay mı? Kim onu diyor ya? Getirsinler benim karşıma. Şuradan da bir saçım çıkıyor. Sinir oluyorum. Bir türlü uzamadı. Arkadaşlar kadın olmak kolay değil. Hatta dünyanın en zor görevi, en zor şey bence kadın olmak. Ay. Öf. Temizlik yapmaktan nefret etmiyorum ama bu evde temizlik yapmaktan nefret ediyorum. Çünkü bu evi hiç sevmiyorum. Bitmiyor, bitmiyor. İnsan evini sevmeyince temizlik de yapmayı sevmiyor. Şu halıyı da 2 ay sonra ben bunu halı yıkamaya göndereyim. Çok kirlenmiş.
Bir kez daha üstünden geçeyim, sonra silmeye geçeceğim. Ay kızlar, sadece banyo, tuvalet kaldı. Şurayı da bir halledeyim. Öf. Bitmiyor temizlik. Bitmiyor. Bitmiyor. Kadınların derdi bitmiyor. Burada bir şey yok. Sadece bir su dökeceğim, o kadar. Bir şey yok yani.
Bitti, bu kadar. Vileda su da olsun kova. Bir su dökeceğim. Tamam, bu kadar. Oh, yoruldum. Kız temizlik yapanlar, işi, mesleği temizlik olanlar, okulda, evde, işe, evlere temizliğe giden insanlara Allah yardımcıları olsun. Gerçekten kolay değil. Çünkü ellerin ve ayakların sürekli deterjanın içinde. Ay, 2 gündür temizlik yapıyorum ama iyi oldu. Uzun süre temizlik yapmayacağım. Artık kendime kişisel gelişime vereceğim. Bir sürü kitap aldım, onları okuyacağım. Sadece yatak odasındaki kitaplık kaldı. Bir de çalışma odasında ve giyinme odasındaki, işte giyinme odasındaki kıyafetler falan kaldı, o kadar. Kızlar bakın, ev mis gibi oldu ya. Gerçekten temizlik başka bir olay ya. Şimdi mutfağa geçelim. Kendime bir tane güzel bir Türk kahvesi yapayım. En mutfakta bakın, mutfakta tertemiz oldu. Ay! Bakın tertemiz oldu. Ay şu tripodu iyi ki aldım ya. İyi ki akıl ettim. Şöyle burada makarnam var. Dünden kalan, birazdan yerim acıkırsam. Burada da şey yapıyorum. Ne derler? Nohut yapıyorum. Akşama tavuk, pilav, nohut yiyeceğiz Engin'le. Salatamız da var. Şimdi ben kendime bir Türk kahvesi yapayım. Temizlik sonrası. %100 enerji. Bu nasıl bir sinerji? Ben biraz kilo aldım. Evet, farkındayım. Yürüyüşe başladım. 52 kiloydum. 55 kiloya çıktım. 3 kilo almışım. Sabah yürüyüşe gittim. 7-8 bin, hatta belki 9 bin adım attım. Akşam 7-8 gibi de çıkarım. Bir 10 bin de oradan atarım. 20 bine falan tamamlarım. Bir fincan Türk kahvesine bir çay kaşığı tepeleme koyuyorum ben. Ben telvesi, hatta birazcık daha koyacağım. Ben telvesi biraz fazla seviyorum.
Şu makine harika bir şey değil mi ya? Abi var ya, teknoloji çıktığından beri insanlar çok rahat ediyor yani. Düşünsene, kahvenin suyunu koyuyorsun. Başında beklemene gerek yok. Bir dakika sonra kahveyi yapıyor. Bir tane de çikolatam var. Kendimi ödüllendireceğim. Çünkü temizlik yaptım ve çok yoruldum. Ya bir sürü bulaşık var. Gerçi bir sürü değil de. Kim yıkayacak bu bulaşıkları? Bulaşık makinem de yok. Çünkü bulaşık makinesini koyacak bir yer de yok. Bacım benim acilen ya zengin bir koca bulmam lazım ya da sosyal medyadan parayı bulmam lazım. Hadi kız, siz de kahvenizi koyun, gelin beraber. Ay, video kapandı, tekrar başlatıyorum. Mutlaka izleyin arkadaşlar. Black Mirror. Ben diğer bölümlerini izlemedim. 6. sezonun 1. bölümü düştü önüme. Şimdi onu açacağım ama var ya, muhteşem ya. Ay bu ne? Niye Netflix'e bağlanılamıyor? İnternet yok çünkü. Daha internet gelmedi. Şöyle hem beni hem de Netflix'i görecek şekilde şöyle yapmam gerekiyor o zaman. Ay bu internet niye gelmiyor ya? Ay elektrik. Yok, elektrik var. Normalde televizyon açınca hemen internet geliyordu. Niye gelmedi bu sefer? Gelecek şimdi. Evet geldi. Ama arkadaşlar muhteşem bir ya var ya, izlemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Black Mirror. Bir dakika, yeniden yükle diyor. Sen şaka mısın ya? Netflix'e bağlanılamıyor diyor.
Ay bu ne ya? Öf. Arkadaşlar, ben biraz keyif yapayım. Bu vlogu da burada sonlandırayım. Netflix açılmıyor. Şimdi açmaya çalışacağım. Bol bol dizi izleyelim, film izleyelim, kitap okuyalım, kendimizi geliştirelim. Çünkü inanılmaz değişik bir dünyada yaşıyoruz. Bizi kandırmalarına izin vermeyelim. Bu Black Mirror'daki bu bahsettiğim Joan is Awful bölümde de bunu anlatıyor. Özellikle teknoloji kullanırken telefonları falan bir şeyleri bilmeden kabul ediyoruz ya, kabul et, kullanım koşullarını falan. Aslında kendimizle alakalı bir sürü şey yasal olarak onlara izin vermiş oluyoruz. Bu bölüm aslında bunu anlatıyor arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Ay, ışık harika görünüyor ya. Kendimi çok beğendim.